Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Can boğulacak arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz diyorum ve sizi daha fazla bekletmeden iyi seyirler. Sabah olmuş, kalkayım. Açayım perdeleri. Ay bugün benim işim var. Can'ın da yüzme kursu var. Dilara, Dilara. Of, ne oldu Ali sabahın köründe? Dilara kalk, bugün Can'ın ilk yüzme kursundaki ilk günü, kalk. Onun çantasını hazırlaman gerekiyor. <gasps> Unuttum. Tamam hemen. Ben hazırlayayım. Tamam, onu da uyandır. Aç aç gitmesin. Bir de şeye, yüzme kursuna bir şeyler yesin, atıştırsın, öyle çıksın. Çünkü şimdi ben onu bırakacağım. Bir de bugün hani şey aç aç yüzmesin diye hani. Tamam ben hemen hazırlayayım, onu da uyandırayım. Tamam. Elimizi yüzümüzü yıkayalım da. Hemen yıkayalım. Silelim. Tamam, ben üstümü giyiyorum. Sen de o zaman Can'ı uyandır. Tamam canım. Ay. Cancım, Cancım uyan oğlum. Ya anne ne var ya, çok uykum var. Oğlum şu perdeleri de açayım. Hadi kalk kalk, bugün ilk yüzme kursu günün hadi. Of anne gitmesen bir gün. Aa oğlum olur mu öyle şey? Hadi daha yemek yiyeceksin. Of tamam. Hadi bakalım, hadi hadi. Şimdi üstünü giyin. Hemen çantanı hazırlayalım senin. Sonra bir şeyler atıştır. Baban dedi ki bir şeyler atıştırsın dedi. Aç aç yüzmesin dedi. Of tamam. Hadi bakalım ilk çantanı hazırlayalım. Çantanı hemen alayım. Oğlum bana şu çantayı ben hemen hazırlayayım. Çanta eşyalarını hemen koyayım. Tamam. Hemen havlunu koyayım.
Tamam.
Havlunu koyalım çantanın içine. Tamam. Koyduk. Tamam, hemen mayolarını da koyduk. Tamamdır oğlum, her şeyin hazır. Kremin her şeyini koydum. O zaman gel sana hemen atıştırmalık bir şeyler hazırlayayım. Bir de üstünü giyin. Tamam anne sen git, ben giyiniyorum. Tamam. Hemen giyineyim. Ne giysem? Bakalım bakalım bakalım. Şunu giyeyim. Tamam.
Ay şu perdeleri de açalım. Hemen Can'a bir şeyler hazırlayayım ben. Tost falan yapayım. Tamam, tostumuz hazır. Cancığım gel oğlum, tostun hazır. Geldim anne. Hadi hadi çabuk ye. Baban hazırlanmıştır. Tamam anne. Bu Can hala ne yapıyor? Oğlum bak sen çabuk ye dedim. Bak baban geldi. Hadi oğlum hadi, ben işe geç kalacağım. Sen de işe geç kalacaksın. Ay ne işi, sen de okul yüzme kursuna geç kalacaksın. Tamam ya, hemen yiyorum. Tamam yedim, hadi gidelim. Tamam git hemen yukarıdan çantanı al. Tamam alayım. O zaman ben de size yolculayayım. Hadi oğlum koş koş çantanı al. Tamam geliyorum hemen. Ay, bunlar da beni ne kadar acele ettiriyor. Geldim geldim. Tamam hadi gidiyoruz. Hadi canım bay bay. Hadi bay bay anne. Hadi oğlum kendine dikkat et. Bak sakın öğretmenin dinle, tamam mı? Sonra boğulursun falan. Tamam ya. O zaman canım sana da iyi işler, kolay gelsin. Sağ ol canım. Hadi bay bay. Bay bay. Hadi gel oğlum gidelim. Baba ya ben tek mi duracağım yüzme kursunda? Tabii oğlum, yani artık 6'ya geçeceksin yaz tatili bittikten sonra. 6. sınıf olacaksın. Peki tamam. Hadi geç bakalım, gidiyoruz. Tamamdır. Herkes gitti. Ben de şu tabağı kaldırayım. Şu tabakları yıkayayım. Çocuklar da uyuyor. Aman yıkayayım. La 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 la. La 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 la. Ay. Ay ne güzel rüya görüyordum ya. Ben niye uyandım ki şimdi? Ay bale yapıyordum. <laughs> Ay çok güzel bir rüyaydı. Gideyim elimi yüzümü yıkayayım. Sonra da Can'ı uyandırayım. Oh elimi yüzümü yıkadım. Tamam sildim. Şimdi Can'ı uyandırayım. Can, Can. <gasps> Ay Can doğru ya. Bugün yüzme kursuna başladı. Oraya gitti. Ben de o zaman annemin yanına gideyim. Annem de uyanmıştır. Mutfaktadır. La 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 la. <gasps> Kızım sen mi geldin? Hoş geldin. Hoş bulduk anne ya. Çok güzel bir rüya gördüm gece. Böyle bale yapıyordum. Ben biliyorsun bale kursuna gidiyorum ya. Bale kursunda böyle artık bale yapmayı çok iyi öğrenmiştim yani. Bayağı iyi bale yapıyordum. Hadi bakalım. Ben de şu tabakları yıkamıştım. Şunları hemen yerine koyayım. Babamla Can gitti değil mi? Evet evet, Can yüzme kursuna gitti. Babam da işe gitti. Babam bıraktı onu. Ha iyi tamam. Ben karnım acıktı anne. Bir şeyler hazırlar mısın? Tamam kızım, ben kahvaltıyı hazırlayayım. Senin de uyanır zaten birazdan. Tamam ben içerideyim. Tamam kızım. Biraz televizyon izleyeyim ben.
Tamam, ben de o zaman kahvaltı hazırlayayım. Hemen yumurta hazırlayayım. Şuradan. Evet, yumurtamı aldım hemen. Bakalım. Tamamdır, pişsin. Şunu atalım çöpe. Ekmek kızartalım. 2 tane. Çay pişsin. Tamamdır. Şimdi Selin'in sütü. Ekmekler de oldu. Tamam. Tamamdır. Evet, bu da hazır. Yumurtayı da yiyeceğiz. Hemen çay koyayım kendime. Koyalım. Tamam. Melis kızım, süt ister misin? Yok anne, ben bir şey içmeyeceğim. İyi peki, tamam kızım. Ben Selin'i uyandırayım o zaman, uyanmadı çünkü kahvaltı hazır. Tamam anne. Selin, Selin kızım hadi uyan. Anne ne oldu? Hadi uyan, kahvaltı hazır kızım. Tamam anne. Hadi bakalım. Gel ilk önce elini yüzünü yıka. Sonra da kahvaltı edelim, olur mu kızım? Olur anne. Hadi gel bakalım. Yıkayalım elini yüzünü. Evet. Hadi gel bakalım kızım. Hadi bakalım seni içeri götüreyim. Günaydın Selin. Günaydın abla. Hadi çocuklar siz oturun, ben şeyleri götürüyorum. Şunu da kaldıralım. Evet. Anne yardım edecek bir şey var mı? Yok yok kızım. Yardım edecek bir şey yok. Şunları da koyalım. Hemen dur diğerlerini de getireyim. Benim çayım, senin de sütü. Evet senin kızım sütünü getirdim. Bu da benim çayım. Hadi bakalım afiyet olsun çocuklar. Tamam anne, sağ ol. Sağ ol anne. Hadi bakalım yiyin çocuklar. Hadi bakalım.
2,000 years later.
Evet çocuklar, kahvaltılarımız bitti. Ben hemen şunları mutfağa götürüyorum. Hemen geliyorum. Senin sütünü koyalım şuraya. Bunları da buraya koyalım. Yıkanacak bunlar. Evet çocuklar, şimdi ne yapalım, ne istersiniz? Anne vallahi benim istediğim bir şey yok. Ben biraz oturmak istiyorum. Ben de anne. İyi tamam o zaman ben de bulaşıkları yıkayayım, tamam mı? Tamam. La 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 la.
Aa, telefon çalıyor. Anne, telefon çalıyor. Aa, telefon mu çalıyor? Tamam kızım, geliyorum. Dur ben bir açayım. Alo? Canım, acil hastaneye gel. Ne oldu canım? Ne oldu Ali? Can havuzda boğulmuş. Ne? Nasıl boğulmuş? Evet, çok kötü durumda şu an hemen hocası beni aradı, şimdi hastaneye geldik. Tamam hemen geliyorum. Çocuklar çocuklar acil çabuk. Ne var anne, ne oldu? Anne ne oldu? Çocuklar acilen. Ne var anne, anlamadım. Can boğulmuş. Ne? Ne? Hadi çabuk hazırlanmamız lazım. Hadi gelin. Tamam. Hadi çocuklar çabuk hazırlanalım. Tamam anne. Ya boğulmuş, ne yapacağız? Ay bu sıcakta da bunu giyiyorum ya. Ne yaptığımı şaşırdım. Anne hazırım. Tamam kızım, bekle sen bize. Ne yapacağım ya? Hadi ya kızım, hemen seni de hazırlayalım. Annen nasıl boğulmuş? Bilmiyorum kızım. Sen burada bekle, ben hemen hazırlanıyorum. Tamam mı kızım? Tamam anne, bekliyorum seni. Hemen hazırlanmam lazım ya. Ah, Allah'ım sabır ver. Hadi çocuklar gelin. Geldim anne. Geldim anne. Tamam. Onlar arabayla gitti çocuklar. Maalesef yürüyerek gideceğiz. Tamam anne. Hadi gidelim çocuklar. Hadi. Çabuk çabuk çocuklar. Tamam anne, gidelim. Allah'ım. Alo, ne oldu canım, ne oldu? Acil gelin, çocuk zor nefes alıyor. Tamam geliyoruz. Hadi çocuklar gidelim. Hadi çocuklar gidelim. Tamam anne. Allah'ım inanmıyorum. Ay Dilara Hanım geçmiş olsun. Dilara Hanım geçmiş olsun. Çok sağ olun. Hadi gelin çocuklar. Anne çok korkuyorum. Ben de anne. Tamam tamam hemen odaya gidelim. Canım canım biz geldik. <laughs> Zor nefes alıyor. Nefes alma cihazı taktık. Havalandırma. Oğlum. Baygın şu an, baygın. Boğulmuş. Allah'ım inanmıyorum. Can. <laughs> Allah'ım. İnşallah can iyi olur. İnşallah. Seni nerede nasıl aradılar? Benim telefon numaram var ya öğretmenlerinde, hemen beni aradılar Can boğuluyor diye. Uf canım oğlum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.